Sporla üreme ile ilgili olarak sadece çok hücreli canlılarda gerçekleşir yanlış arkadaşlar. Çünkü sporlular dediğimiz bir grupta bulunan Plazmodium, hatırlayın sınıflandırma ünitesinden. Neydi bu canlı? Sıtma mikrobu. Bir protista. Tek hücreli bir canlı. Ve insanın al yuvarlarının içine girebilecek kadar da küçük bir canlı. Tek hücreli bir canlı. O zaman sadece çok hücreli canlılarda görülür yanlış. Sporlar diploid de olabilir, haploid de olabilir. Genellikle haploidtir ama özellikle bazı mantar türlerinde diploid sporlara da rastlanabilir. Sporlar döllenmeye gereksinim duymadan yeni bir canlıyı oluşturabilir. Sporun tanımıdır zaten. Uygun olmayan koşullarda canlılığı koruyan, koşullar uygunlaştığında da yeni bir canlıya dönüşebilen hücrelere spor denir. O zaman cevabımız D iki üç seçeneği oldu. Hangilerinde sporla üreme görülebilir? Sıtma mikrobu adı üstünde sporla üreyen canlıdır zaten. Sporlular grubundadır. Mantarların büyük bir çoğunluğu sporla üreme gösterir. Eğrelti otu da arkadaşlar tohumsuz ve damarlı bitkidir. Tohumsuz bitkiler damarlı ve damarsız olmak üzere ikiye ayrılır bunlar. Eğrelti otu, karayosunu, ciğer otu gibi bitkiler. Bunların özelliği zaten sporla üremektir. Metagenez adı verilen bir e, hayat döngüleri vardır. Eşeyli ve eşeysiz üreme birbirini takip eder. Dolayısıyla eğrelti otunda da sporla üreme görülebilir. Cevap E bir iki üç seçeneğidir. Aşağıdaki şekilde çiçeksiz bir bitkinin yapraklarının altındaki spor üretimini gerçekleştiren spor keseleri gösterilmiş. Bir eğrelti otu şekli verilmiş. Şunların da her biri birer spor kesesi. Buna göre sporla ilgili, üreme ile ilgili olarak spor hücreleri uygun olmayan koşullara karşı dayanıklı yapılardır. Sporun tanımı da budur zaten. Uygun olmayan koşullarda hayatı, hayat, e, hayati fonksiyonları korumak, koşullar uygunlaştığında da yeni bir canlıyı oluşturan canlılar, e, hücrelerdir. Bir bitkinin oluşturduğu tüm sporlar aynı kalıtsal yapıda değildir. Neden? Çünkü sporların oluşumunda iki N'den N'e dönüşten mayoz bölünme görülür genellikle. Yanlış. Sporlar haploid sayısına sahip olabilir, kromozom sayısına sahip olabilir. Yani kromozom sayısı mayozda yarıya düşmüş olabilir. Doğru. Az önce söylediğimiz gibi. Cevap C bir üç seçeneği oldu. Bir bal arısı popülasyonunda bulunan arı çeşitleri ile ilgili olarak kaç çeşit arı var arkadaşlar? üç çeşit arı var. Kraliçe arı, erkek arı ve işçi arı. Kraliçe arı döllenmiş yumurtanın mitoz bölünmesi oluşur. Evet. iki N kromozomlu olan zigot eğer arı sütüyle beslenirse kraliçe arıya dönüşür. Döllenme sonucunda oluşur. Doğru. Erkek arı yumurtaların döllenmeden mitoz bölünmeleri gerçekleşmesiyle oluşur. Erkek arının oluşmasına partenogenez denir. Partenogenez zaten tanım olarak döllenme olmaksızın yeni bir canlıya dönüşmedir.
İşçi arı yine döllenmiş yumurtalardan oluşur. Peki hocam kraliçe arıdan farkı ne? Kraliçe arı arı sütüyle beslenip kraliçe arıya dönüşürken işçi arılar polen ve bal ile beslenirler. O zaman cevabımız bir, iki, üç E seçeneği oldu. Bal arılarında üreme gösterilmiş. Bir kere iki en kromozomlu olup yumurtaları oluşturan kraliçe arıları arkadaşlar. O zaman bir kraliçe arıdır, doğru. iki, iki, iki n'den n'e düşmüş, mayoz bölünme gerçekleşmiş yumurta oluşumu sırasında. Doğru. üç. Erkek arı en kromozomlu, spermleri de en kromozomlu. O zaman burada mitoz bölünme gerçekleşmesi lazım. Kromozom sayısı değişmemiş. Ama buraya mayoz bölünme demiş. Yanlış. Yanlışı bulduk. Devam ediyoruz. Dördüncü olay yumurta ve spermin döllenmesi olayı. Beşinci olay ise çok dikkat ediyorsunuz. Yumurtanın bakın sperm olmaksızın erkek arıya dönüşmesi olayı mitoz bölünme ile gerçekleşen partenogenez olayıdır. Döllenme olmaksızın yeni canlıya dönüşmesidir. Cevabımız ne oldu? C seçeneği oldu. Partenogenezle üreme ile ilgili olarak dişi birey tarafından üretilen yumurta döllenme olmadan yeni bir canlıya dönüşüyorsa, örneğin kraliçe arının yumurtaları döllenme olmadan erkek arıya dönüşüyorsa işte o zaman partenogenezdir. Sadece omurgasızlarda görülür, yanlış. Bazı omurgalı türlerinde, örneğin sürüngen türlerinde görülebilir. Kertenkele türlerinde. Sperm mitoz ile gelişerek dişi arıları oluşturur, yanlış. Az önce ne demiştik? Yumurta mitoz bölünme ile erkek arıyı oluşturur. Spermin mitoz bölünme yeteneği yoktur arkadaşlar. Yanlış oldu. Cevabımız A seçeneğidir. Partenogenezle üremenin görüldüğü bal arıları ile ilgili olarak cinsiyetin oluşmasında kromozom sayısı etkilidir. Neden? İki en kromozomlular dişidir. Ya kraliçe arıdır, üretkendir ya da işçi arıdır ama dişidir. Kısırdır ama dişidir. En kromozomlular erkektir. O zaman arılarda kromozom sayısını belirleyen, kromo, e, özür dilerim, cinsiyeti belirleyen kromozom sayısıdır. Dişi bireylerde üretkenlik, kraliçe arı üretken, işçi arı kısır ya, besin çeşidine bağlıdır. Evet. Kraliçe arı arı sütüyle beslenir, işçi arı polenle ve balla beslenir. Üreme yeteneği olan arıların tamamı diploid kromozomludur. Hayır. Üreme yeteneği olan arılar kraliçe ve erkek arı. Kraliçe iki en kromozomlu, erkek arı en kromozomlu. O zaman tamamı diploid değil, haploid de olabilir. Cevabımız ne oldu? B bir iki seçeneği oldu. Partenogenezle üremenin görüldüğü bal arıları ile ilgili olarak bir erkek arının oluşturduğu spermlerin tamamı tek bir erkek arıysa evet, aynı kromozom Ve e, aynı kalıtsal yapıda. Neden? N kromozom, N kromozomu mitoz bölünmeyle oluşturuyor. Doğru. Ama aynı kraliçe arının yumurtalarından gelişen erkek arılar aynı kalıtsal yapıda değildir. Neden? Kraliçe arı iki N kromozomludur ve N kromozomlu yumurtaları oluştururken, örneğin burada dört yumurta oluştu, mayoz bölünme var. Ve mayoz bölünme sırasında kalıtsal çeşitlilik var. Bu N kromozomlu yumurtaların her biri erkek arılara dönüşüyorsa erkek arılar farklı kalıtsal yapılarda oldu. Yanlış. İşçi arılar dişidir ama kısırdır. Doğru burası. Cevabımız bir üç C seçeneği oldu. Aşağıda verilen farklı canlı türlerinde görülebilen eşeysiz üreme çeşitleriyle ilgili olarak muz bitkidir. Bitkilerde vejetatif üreme görülür. Doğru. Bakteriler sporla üreyemez arkadaşlar. Endospor vesaire de değil. Bakterilerde sadece tek hücreli canlılarda görülen bölünerek üreme görülür. Hidra tomurcuklanma ile üreme gösterir. Şapkalı mantarlar sporla çoğalır. Doğru. Arke tek hücrelidir, bölünerek üreyebilir. Doğru. Cevabımız bu durumda B seçeneği oldu. Aşağıdaki şekilde bir eşeysiz üreme çeşidi olan aşılama gösterilmiş. Şimdi aşılamada bir ana bitki var. Ana bitkiye başka bir bitkiden koparttıkları dalı ekiyor, ekliyorlar. Ve kök başka bir bitki. Hatta şöyle göstereyim size bakın. Ana bitki başka, üzerindeki bitki başka bir genetik yapıda oluyor. Hatta belki e, görmüş bile olabilirsiniz. İşte bir ağacın üzerine başka bir ağaçtan alınan e, aşı bile eklenebiliyor. İşte bir tarafı e, kara dut, bir tarafı beyaz dut aşı ağaçlar bile olabiliyor. Şimdi buna göre sadece aynı türler arasında gerçekleşebilir. Hayır, az önce dediğim gibi. Farklı türler arasında bile aşılama var. Ürün elde etme hızı eşeyli üremeye göre daha hızlı. Düşünsenize buradan çiçek çıkacak. Tohum yapacak. Tohumu toprağa atacaksın. Yeni bir bitki çıkacak ve orası meyve verecek. Aşıladığın zaman ertesi sene meyve alabiliyorsun. Daha hızlıdır. Doğru. Aşı bitki üzerinde gelişen meyve ana bitkiyle aynı kalıtsal yapıda olmaz arkadaşlar. Ana bitki farklı, aşı bitki farklı kalıtsal yapıdadır. O zaman cevabımız yalnız iki, B seçeneği oldu.